Babatorik.
Herkese merhabalar. Euro 2012 elemelerinde A grubu mücadelesinde Belcika kendi sahasında Azerbaycan'ı konuk edecek. Belcika şu anda grupta 4. sırada, 4 maçta topladığı 4 puanla. Azerbaycan ise oynadığı 3 maçta topladığı 3 puanla 5. sırada bulunuyor. Bildiğiniz gibi son maçında bizi Türkiye'yi kendi sahasında yenmeyi başarmıştı. Büyük bir sürprize imza atarak Azerbaycan. İki takımın son yaptığı maçlara baktığımızda Belcika grupta oynadığı Kazakistan maçını deplasmanda 2-0 kazandı. Daha sonra kendi sahasında Avusturya ile 4-4 berabere kaldı. Bu maçların ardından yaptığı iki hazırlık mücadelesinde önce Rusya'ya kaybetti, Rusya'da 2-0'la. Daha sonra da kendi sahasında Finlandiya ile 1-1 berabere kaldı. Azerbaycan ise önce Avusturya deplasmanında 3-0 kaybetti grup mücadelesinde. Daha sonra da az önce söylediğim gibi millilerimizi 1-0'la geçmeyi başardı Bakü'deki mücadelede. Karadağ 2-0 kaybetti hazırlık mücadelesinde ve Macaristan'a gene aynı skorla kendi sahasında 2-0 kaybetti. İki takım Euro 2008 final elemelerinde aynı gruptaydı. Brüksel'deki maçı Belcika 3-0, Bakü'deki karşılaşmayı da yine Belcika 1-0'la kazanmayı başardı. Daha önceki maçlara baktığımızda ve iki takımı karşılaştırdığımızda Belçika'nın çok daha iyi bir takım olduğunu görebiliriz. Her ne kadar dediğim gibi bizi Azerbaycan son maçında yenmiş olsa da bunu ben büyük bir sürpriz olarak görüyorum. Bu karşılaşmada Belcika çok ağır basıyor taraf bahsi olarak. Ben Belçika'nın kazanacağını düşünüyorum. Hatta rahat bir galibiyet alıp 2 veya 3 farklı bir galibiyet de alabilir. Tıpkı Avusturya'nın yaptığı gibi Avusturya Azerbaycan'ı 3-0'la kendi sahasında geçmişti. Belcika da Avusturya ayarında bir takım ve onlar da zorlanmadan bu engeli aşacaktır diye düşünüyorum. Ben taraf bahsi olarak 1, hatta oranı yükseltmek adına handikaplı bir 1 oynanabilir diye düşünüyorum. Alt üst bahsi olarak benim ön plana çıkaracağım bir bahis yok. Bu maç için ben Belçika'yı şanslı görüyorum.
Babatorik.